İyi günler arkadaşlar. Bugün bu pembe elbisemize çalışacağız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Şöyle güzel bir elbiseyle karşınıza geldim. Arkadaşlar bunun ipini yurt dışından Temu'dan getirttirdim. Çok güzel bir pembesi var. Burada Türkiye'de bu pembeden benim gittiğim yerlerde yoktu, bulamadım. Lüks mohair ipin adı. İnceliği çok güzel. Şimdi ben her zamanki gibi sizin karşınıza bir ön çalışmayla geldim. Evet arkadaşlar, şişimize yirmi dört ilmek atıyoruz. yirmi dört ilmek atıyoruz. Bir bu taraftan ters örüp gidiyoruz. Bu taraftan düz tarafından da gövdemizi döşüyoruz. Ben şöyle yaptım. dört ilmek, şöyle dört ilmek ördüm. Başını doladım. Bir düz ördüm, başını doladım. üç düz ördüm, başını doladım, bir düz ördüm, başını doladım arkadaşlar. Kol bitti. Şimdi sıra gövdeye geldi. Altı düz ördüm, başını doladım, bir düz ördüm, başını doladım, üç düz ördüm, başını doladım, bir düz ördüm, başını doladım, dört düz ördüm. Arka yarısı, kol, ön, kol ve arka yarısı arkadaşlar. Ben bunu ön çalışmayla aynı işlemi yaparak geldim. Yani buradan örneği koyuyoruz, arkadan ters örüyoruz. Buradan örneği koyuyoruz, arkadan ters örüyoruz. dört sıra ben bu şekilde ördüm geldim. Şimdi beş delik, bir, iki, üç, dört, beş. beş delik olduktan sonra arkadaşlar kolları ayırıyoruz. Şimdi beşinci deliği size göstereyim. Bir sıra buradan göstermiş olayım. Evet. Şimdi artırıyorum. Düzümü örüyorum. Artırıyorum. Yine düz örüyorum.
Evet. Şu düz örgüye geldiğiniz zaman sağından ve solundan artırıyorsunuz. İpimi doluyorum. Düzümü örüyorum. İpimi doluyorum. Tekrar düz örüyorum. Bu şekilde sıramı çıkıyorum. Arka taraftan ters örüp geliyorum. Arkadaşlar size kol ve gövdenin bölünmesini göstermek istiyorum. Şöyle bir artırma daha göstereyim. Evet. Ben bu sıramı bitirip arkadan ters örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, beş deliğimiz oldu. Şimdi kol ve gövdenin ayrılışını size gösteriyorum. Şimdi <clears throat> arka yarısını örüyoruz. Evet. Arka yarısını ördük. Şimdi şu düzü de ördüm. Şimdi bu tarafı tam kolun üstünü kesiyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu aşağıdan gelen düz örgüyü de şöyle kesiyoruz. Evet, kolu kestik. Arka yarısını ördük. Kolu kestik. Şimdi gövdenin ön tarafını örüyoruz.
Evet. Şimdi arka yarısı, arka yarısını ördük. Kolun üzerini kestik. Önü ördük. Kol ayrıldı. Evet, önle gövdenin yarısı birleşmiş oldu şurada. Şimdi şurada kesme işlemini yine yapıyoruz. İpimizi öne alıyoruz. Düz örgüden itibaren diğer düz örgüye kadar kolumuzu yine kesiyoruz. Evet, düz örgümüzü de kestik. Şu düz örgüden şu düz örgüye kadar kestik. Bu kolda bitti arkadaşlar. Şimdi ipimi arkaya alıyorum. Arka yarısını örüyorum. Evet. Şimdi evet, kollarımız kondu. Kollarımızı koyduk. Evet, arka yarısı, ön, arka yarısı. Şimdi arkadan ters örüp geliyorum. <clears throat> Arkadan ters örüp geldim. Şimdi giderken arkadaşlar tam şu kolların, tam şu kolların şuralarından kasma yapacağız bele birazcık oturtturması için. Beli ot-, şöyle biraz daha daraltmamız gerekiyor. Şimdi şöyle koltuk altına kadar örüyoruz.
Evet, koltuk altına kadar. Evet, koltuk altına tam gelsek şurası olacak. Tam koltuk altına gelmiyoruz. Bir sağdan, bir soldan, bir de koltuk altından şuradan üç ilmek kesiyoruz. Şöyle üç ilmek kestim. Gözlüğü de takmadan örüyorum arkadaşlar. Çok da net görmüyorum. Şöyle. Evet. Şimdi diğer koltuk altına gidiyoruz. Evet, koltuk altına varmadan bir önce de kalıyoruz. Tam koltuk altına gelmiyoruz. bir, iki, üç. Şu üç ilmeği arkadaşlar. Şöyle şu üç ilmeği düz örgü olarak kesiyoruz. Şöyle. Üçünü birden aldık. Evet. Şimdi devam. Arka taraftan ters örüp geliyorum. Bu işlemi üç defa tekrar edeceğiz arkadaşlar. Koltuk altından kesme işlemini tam üç defa yapıyoruz. Evet, arkadan ters örüp geldim. Koltuk altına kadar yine ördüm. Şuradan üç ilmeğimizi şöyle yine birden alıyoruz. Koltuk altından daraltma yapıyoruz biliyorsunuz. Şimdi bu koltuk altından ikinci defa daraltma yapmış olacağız. Evet, şurada üç kaldı. Şu, şu üçünü şöyle aldığımız zaman, evet, yine arkadan ters örüp yine geliyorum. Üçüncü kesmeyi göstereceğim arkadaşlar. Evet, üçüncü koltuk altından kesmeyi yapıyoruz. Üçünü birlikte aldım. Şimdi diğer koltuk altından üç yine kesiyoruz.
Evet. Bak, tam koltuk altına şuraya varmadan şöyle bir tane sağdan bir tane soldan bırakıyoruz. Şöyle şu üçünü bir alıyoruz. Alamadım. Evet. Arkadan ters örgü örüp başa geliyoruz. Ve hiçbir şey yapmadan bir gidip bir geliyoruz. Şimdi üçüncü kesimi yaptık. Arkadan haroşamı örüp geldikten sonra bir boş gidip geleceğim hiçbir şey yapmadan arkadaşlar. Ondan sonra da her ilmeği artıracağız. Çift çift. Oraya geldiğim zaman oraya kadar örüp geliyorum. Evet, eksiltmeler bitti. Bir boş gidip geldik. Şimdi size belinden bir sıra artırmayı göstereceğim arkadaşlar. Bir sıra, bir şişi tamamen her ilmeği iki defa alarak örüyoruz. Arkadan ters geliyoruz ve sonra örneğimizi döşüyoruz. Artırma işlemini ben şöyle yapıyorum. Bir, şu haroşenin bir delik altından alıyorum. Sonra üstünden alıyorum. Haroşenin bir altından alıyorum. Aynı ilmeğin bir altından, sonra bir üstünden alıyorum arkadaşlar. Şöyle şu ilmeğin bir altından alıyorum. Bir üstünden alıyorum. Böylece her ilmek iki defa artmış oluyor. Şöyle düz ilmeğin bir delik altından bir ilmekten. Şöyle bir altından bir üstünden alarak bütün şişi böyle çıkıyorum. Arkadan ters örüp geliyorum. Ondan sonra örneğimizi koyuyoruz. Onu anlatacağım size şimdi nasıl yaptığımı. Evet arkadaşlar. Her ilmeği artırdıktan sonra ön tarafından düz tarafından örneği giderken iki ilmek örüyoruz. Başını doluyoruz. Bir düz örüyoruz, başını doluyoruz. İki ilmek örüyoruz. Başını doluyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Başını doluyoruz. Tekrar iki ilmek örüyoruz. Başını doluyoruz. Bir düz örüyoruz, başını doluyoruz. İki ilmek örüyoruz. Bu şekilde elimizdeki mevcut olan İlmekleri bu şekilde ikişer tane örüp artırma yaparak şu hale getiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ipim ne kadar güzel çıktı. Ben bunu yurt dışından Temu'dan getirttirdim bu ipi. Lüks Mohair bu ipimin adı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ben bunu kaç delik yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki delik yapıp bitirmişim. Ben bunu arkadaşlar, ben bunu arkasından şöyle dikeceğim eteğine kadar. Ondan sonra ütüye alacağım. Her bir şu şekilde ütü yapmak istiyorum. Şu şekilde. Her bir şeyini tek tek böyle açıp ütüleyip bitirmek istiyorum. Evet, elbisemizin bitmiş hali bu arkadaşlar. Şöyle ve şöyle önden ve arkadan görünüş şu şekilde ütülenmiş hali şöyle, şöyle arka, şöyle ön. Şimdi bunu bebeğimize giydiriyoruz. Evet, elbisemizi bitirdik. Bebeğimize giydirdik. Çok şık duruyor arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman. Şöyle. Gerçekten çok şık oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Yine çocuklarınız sevinecek, torunlarınız. Şöyle mükemmel oldu. Her zamanki gibi. Arkadaşlar, abone olursanız, beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.